Arkadaşlar, Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gemimizi burada bırakmıştık, bu kadar ördük. Şimdi gemimizi örmeye devam ediyorum. Şöyle şu sıradan doğru beyaz bir şerit yapacağım. İpimi aldım. Önce şöyle bir sabitliyorum, zincir yaptım. Şimdi buradan başlıyorum. Şöyle üst tarafa çektim ilmeğimi. Buradan böyle bu şekilde bir sıra öreceğiz. Böyle ip arka tarafta böyle, tığım üstte önde böyle örüyorum. Şöyle. Bu şekilde şeridimizi yapıyoruz buraya kadar. Hiç sıramızı şaşmadan bu şekilde sıramızı bitirelim. Böyle. Şöyle çizgisini ördüm. Burada bitirdim. Şöyle ilmeğin içinden ipimi geçireceğim. Bu şekilde şöyle çizgisini bitirdik. Şimdi şöyle üzerine öreceğim. Şöyle şu renkten öreceğim. İplerimin kalınlıkları hep aynı. Renklerini siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben de bu renkler vardı. Ben şimdi üzerine böyle bununla öreceğim. Şöyle Birkaç zincir çektim. Şöyle ilmek alıp geri döndüm. 1 2 3 3 tane yarım trabzan yaptım buraya. 1 2 çektim, geri döndüm. Baştakine 2 tane yarım trabzan yapıyorum, çift. Ortadaki tek, tekrar buraya yine çift yarım trabzan. 1 2 zincir çektim, döndüm. 1 2 trabzan aynı yere. Daha sonra da 2 trabzan. Başlarda ve sonlarda birer tane artırmış oluyoruz böyle. 2 trabzan çift yaptım. Aynı yere devam ediyorum. Sıra sonunda da aynen 2 trabzan. Şöyle buranın eni 8 santim olana kadar bu şekilde çoğaltalım. Hem başta hem sonda sıramızın çoğaltma yapıyoruz. Şöyle başta başladım çoğaltma. Çift yaptım. Aradakileri tek tek örüyorum. Yarım trabzan olarak örüyoruz. Şöyle son ilmeğime geldim. Burada da çift ördüm. Bu şekilde çoğalacak. Burası şöyle, burası 8 santim olacak. Şöyle Şuraya kadar daha kaç santim o? 4 santim daha yapacağım. 8 santim olana kadar çoğaltalım arkadaşlar, örelim. Şöyle 8 santim ördüm. Eni 8 santime çıktı. Şimdi buradan 2, 4, 6, 8, 10, 11 sıra örmüş oldum. Şimdi düz bir şekilde bu ilmeklerimizi düz örüyoruz artık. Artırmamız bitti. Artırmadan düz öreceğiz. Artırma bittikten sonra 13 sıra düz ördüm. 13 sıra ördükten sonra tekrar eksiltmeye başlayacağım. 1, 2, buradan. Burada çift örüyorduk. Burada çift örmüyoruz artık. Tek örüyoruz. Düz örüyorum gene, pardon. Buradan şimdi şöyle ikinciden başlayayım. Bir tane eksiltmiş oluyoruz şöyle. Baştan bir tane eksilttim. Burada şuraya da buradan da bir ilmek yapıyordum. Bunu yapmıyorum şimdi. Bu son ilmeğimi örmeden geri dönüyorum. İki zincir çektim. Şöyle ikinciden başlıyorum. Bu şekilde 3 ilmek kalana kadar örüyoruz. Evet. Sıranın sonuna geldim. Burayı şurayı örmüyorum. İki zincir çektim. Geri döndüm. Bir ikinciden başlıyorum.
Bu şekilde eksiltiyoruz. Şöyle 3 tane ilmek kalana kadar örelim arkadaşlar. 18 santim tam bitmiş şöyle. Boyu 18 santim. Eni de şöyle 7 santim, 7,5 santim. Şurada 7,5 santim eni de bu şekilde oldu. Böyle bir parça yaptık üzerine dikmek için gemimizi. Şöyle buraya dikeceğiz bunu. Şöyle kenarına dikeceğim simitleri yapıyorum. Bir tane yaptım. Şimdi ikincisini yapacağım. Şöyle bir zincirim, 2, 3, 4, 10 tane zincir çektim. Şöyle buradan 2 zincir çektim. Burayı şimdi yarım trabzan olarak dolduruyorum. 1, 2, 3, 5. Bunları saymam. Şu 17 tane oldu. Bunu da 17 tane yarım trabzan yapacağım. 6, 7, 8, 17 yaptım. 17 trabzan. Şöyle buradan CC olarak birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Tekrar buradan böyle yaptım. Kesiyorum buradan. Şöyle. Şöyle bu şekilde iki tane yaptım. İki tane daha yapalım. 4 tane toplamda olacak bunlar. Kenarlarına dikeceğiz. Simidin birini şöyle diktim buraya. Kırmızı iple dikiyorum. Renkleri siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hangi rengi seviyorsanız arkadaşlar kendinize kalmış. Şöyle buradan dikiyorum. Şu ilmek yerim çıkmış. Burayı şöyle altına alıyorum.
Şöyle 4-5 kez aynı yerden geçtim. Şöyle karşıya, hemen karşısına geçiyorum. Burada şimdi bu karşıya. Şöyle şimdi buradan yapıyorum. Şöyle. Bu şekilde öbür tarafında aynı iki tane yapıp böyle dikelim. Şöyle. Şöyle şimdi çapasını yapacağız. Bunu yaptım, diktim. Siyah ipten yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çektim. Halkamı yapıyorum. Bunun içini dolduruyorum. İlmeksizce sık iğne olarak halkamın içini dolduruyorum.
Şöyle birleştirdim. Zincir çekiyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Geri döndüm. Buraya çift, çift sık iğne yaptım. Bir tane tek yaptım. Bir çift daha yapıyorum. Ve bir tek yapıyorum. 4 tane zincirimize sık iğneler yaptık. 2 tane, bir tek bir çift, bir tek bir çift. İkisi çift oldu, ikisi tek oldu. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6 zincir çektim. Geri döndüm. Bir tek, pardon, burada çift yapıyorum. Bir tek yaptım. Tekrardan bir çift yapıyorum. İki tane de tek yapıyorum burada. Burasını bu böyle kıvrılacağı için buradan bir tane fazla yapıyorum bu taraftan. Şimdi bunu böyle kendi haline bıraktım. Şöyle buradan zincirimi dolduruyorum. 3 tane doldurdum. Sık iğne yaptım. Şuradan şöyle bunu böyle bu şekilde yaptım. Biraz uzunca kesiyorum. Dikeceğim çünkü. Bu şekilde bunu böyle yerleştiriyoruz. Bu tarafını bunların sonuna ikisini böyle diktim. Bunu da buraya diktim. Bu şekilde şöyle. Şimdi buraya dikmeyeceğim. Ben sonra dikeceğim. Bunları ilk önce şuraya diktim. Sonra buralarını böyle çapa şekli verdim. Bu şekilde dikin arkadaşlar. Böyle. Şöyle peynir kutusu tabanı bu. Bunu ben şurasını buraya tam birleştirdim. Bu kenarda tam buraya birleşik oldu. Şimdi bu kalan kısımlarını şöyle çizeceğim. Şöyle.
Şöyle bunu keseceğim şimdi. Şöyle bu şekilde kestim. Bu parçaya göre hazırladım bunu. Üzerine dikerken bunu üzerine, bunu kapak olarak üzerine, altına, bunu da üzerine dikeceğim. Şöyle üzeri düz dursun diye. Tabanını da aynı şekilde yapmıştık. Şöyle tabanında da var. Şu burasında da olacak. Şimdi üzerinde. Şöyle bir parça yelkenini yaptım ben böyle. Bunun gibi beyazdan şimdi başlıyorum. Şöyle zincir çektim birkaç tane. Geri döndüm. Yelkeni ikili trabzan olarak yapacağız. Aynı yere 3 tane ilmek battım. Şöyle 1 2 geri döndüm. İkili, bunu ikili trabzan yapıyoruz. Buraya iki tane çift yaptım. Yani çift artırdık burada. Burada aradaki iki taneyi örüyorum düz. Şu kenara zincire şöyle iki tane de buraya trabzan yapıyorum. Şöyle 1 2 3 zincir çektim, geri döndüm. Buraya ikili trabzan, iki çift yapıyorum. Bir yere aynı iki tane trabzan. Burada ortadakileri tek tek, tek ikili trabzan. Şöyle son ilmeğimin içine de çift yapıyorum böyle. İki kez battım. 1 2 3 zincir çektim, geri döndüm. İkili trabzan olarak bir tane yaptım. Yanına bir tane daha yapıyorum. Böyle çift artırıyoruz. Aradakileri tek tek örüyorum.
Bu şekilde artırarak öreceğiz arkadaşlar bunu. Ben bunu bir tane yaptım. Bunu da yapacağız. Şimdi direğini, geminin direğini yaptıktan sonra bunu ona göre ölçüp de yapacağız. Bunun yapma tekniği bu şekilde. Devamlı artırıyoruz. Artır artır örüyoruz. Şöyle artır artıra öreceğiz. Gemimizin direğini dikince ona göre yelkeninin büyüklüğünü ayarlarız. Şu bir tane sabit böyle. Bir tanesi küçük, bir tanesini büyük yapacağız. Ona göre ayarlayacağız. Arkadaşlar şimdi benim 20 dakikayı geçti. Burada kesmek zorundayım. Bunları yaptık. Böyle parçaları yaptık. Şunları tekrar yapıp bu tarafı da tamamlayalım. Parçalarımızı yaptık. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.